Fars etkisinden bahsettin ve bunların Türkiye'ye gelmesinden bahsettin. Ee, bir zenginlik olarak görüyorsun Afganları. Ee, tam aksine şeyleri ise bir yük olarak görüyorsun e, Suriye'den gelenleri ve bunun Türkiye'ye bir faydası olmayacağı kanaatindesin.
Olmayacağı ve yavaş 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 bir şekilde bunun e, düzene konması gerekir. Hadi gidin diye kovacak şey değil.
Konabilir mi peki? Konabilir mi sence?
E, giden gelmeyecek mesela, sığınmacılığın kurallarına aykırı.
Peki mesela ben şeyi merak ediyorum İlber abi. Ee,
Giden gelmez, o kadar basit bu.
Osmanlı'nın buradaki tavrı neydi? Osmanlı'da böyle e, Suriye vilayetindekiler veya Bağdat vilayetindekiler veya işte e, Musul'da kalkıp gelebilir miydi buraya?
Şimdi Suriye merkez vilayet. E, geliyor gidiyor.
Biz
Yani Konyalı nasıl geliyorsa o da öyle geliyor. Köylü ise murur tezkeresiyle geliyor. Talebe ise hoş geldi. İstanbul medreselerinde okuyan Arap çok. Arabistan medreselerinde, Şam'da, Bağdat'ta yok bilmem Kahire'de, Cami-i Esrar'da okuyan Türk'ün de sayısı çok yani. Gidiyor, geliyor. Eski adam geliyor. Yani İstanbul'da İranlı kalabalığı var yani burada Farsça konuşuyor.
peki kalabiliyor mu yerli? Mesela o sırada bir milyon Suriyeli gelip İstanbul'a Suriyeli teba gelip yerleşebilir miydi?
Yani bu kadar büyük bir oranın olduğunu zannetmiyorum ama gelir kalır yani, gelme şeysi varsa, statüsüne uygunsa evet.
İzin verir mi Osmanlı buna o açıdan sonra? Statüsüne uygunsa.
Ha yoksa böyle küt diye gelmez. Bu küt diye getirme işi bu yeni bir şey.
Ha, onu, onu soruyorum.
Denedik bunu. Bana kalırsa bir takım demin dediğim gibi böyle göçe, sığınmacılığa yakışmayan, uymayan tavır ve politikaları kendileri güderlerse, giderse mesela geri ikide bir orada kalır.
Kalır.
Gene aynı şekilde bir takım koruyucu tedbirler, yani bu maliyeye yük, bir takım sübvansiyonlar, destekler yapıyoruz. Onlar ister istemez kesilince e adamlar düşünecektir yani, gideyim mi, kalayım mı, başka bir yere gideyim mi falan.
Yani burada onlara gereksiz bir konfor sağlanmamalı diyorsun.
Sağlanmaması lazım yani, bu çok sağlayamazsın. Nereden sağlayacaksın yani?
Bugüne kadar sağladılar.
Kime yağ olmaz işte o, o biter. Yani çok şey yapılıyor. Bütün doktorlar ve sağlık personeli sizin hizmetçinizdir dediğin an hapı yutarsın. Üstüne saldırırlar adamların, Almanya'ya kaçar o da. Çünkü Almanya'da bekliyor hakikaten bizimkileri.
Sağlıkçılar kaçar diyorsun.
E tabi aşı memurundan hemşireye, hekime kadar bekliyor. Ne zannediyorsunuz? Bunlar bir de üstelik başarılı bir tıbbi kitle. Siz biliyor musunuz bugün şey çıktı, onun okunması lazım. Bizim eski dekan, e, Ankara Tıp Fakültesindendir Semih Baskan profesörün.
Raporu çıktı bugün mesela, ben ona baktım.
Bakayım.
Şu anda sıra bekleyen beş bin kişi ve yıldan yıla artmış bu.
Doktor.
Evet.
Göç etmek için.
Evet. Evet bekliyor. Al bak işte orada görürsün.
Şimdi bakacağım.
Ha, çok kötü. Ee, çok kötü. Hiç şakası yok bu işin. Ve öyle efendim sizin hizmet yok öyle bir şey ya. Ben, ben size söyleyeyim mi? Yunanlı hekimler vardı. Köle olarak satılan Roma dünyasına. Kimse onlara köle diye bakmıyordu. Aptal mı Romalı? Hayatı onun elinde. Bilhassa eski tıpta şeyler, genel kurallar, tedavi ve teşhis metotları bugünkü gibi böyle yaygın ve standart olarak öğretilmediği için tamamen hekimine bağlıydı.
Bağlı.
Mesela herif gut hastalığı çekiyor, geberiyor acıdan. Onu ancak hekiminin hazakati, şahsi kabiliyeti koruyor. İşte bilmem yaraların tedavisi falan. Öyle yöntemleri var ki adamların hayret ediyorsun. Mesela şurada Yeni Kapı'da bulundu seksen küsur iskelet limanda, fakir mıntıka. Hepsi fena halde kırmışlar ötelerini berilerini, ciddi kırık. Tabii hamal mıntıkası bir yerde.
Değil mi?
Hayat ortalaması düşük, otuz beş kırk arası, fakirler. Fakat hepsi çok iyi ortopedik tedavi görmüş. Yani hekim çok önemlidir eski toplumda. Köle bile olsa efendi gibi muamele görür. Yani bu tarz bir politika çok yanlış. Çok yanlış ve Türkiye bunun açısından çok yanlış, bakış tamamen yanlış.
Yani Türkiye'nin hekimlere davranış modeli yanlış.
Kaçar, kaçar adam. Yani Almanya'ya kaçar ve Almanya bakıyor böyle kapanı kurmuş çekiyor. Sonra ben ne yapacağım yarın onu ben bilmiyorum. Bu kadar akıllı bir politika olması gerekirken tersi gidiyor. İşte bu böyledir. Onun için bizim bir takım şeylerde ihtiyacımız var. Ta şeye de var, sanatçıya da yerine göre, zanaatkara da ihtiyacımız var. Tabii Suriye Balesi'nin çok iyi tiplerini Almanlar falan kaptılar ilk başta, Merkelciler.
Aldılar.
Ee, ona hadi vazgeçtik bir şey demekten ama bu hekime gider, hocaya gider, çiftçiye gider, çobana gider. Yani gider bu. Bunun başka yerlerden de alınması gerekir. Söylüyorum. Bundan sonraki aday Uygurlardır.
Yani Türkiye'nin yetişmiş adama ihtiyacı var.
Evet, yetişmemiş adama da ihtiyacı var. Doğru dürüst bir kalifiye olmayan elemana da ihtiyacı var. Onun da disiplinisi ve... Ya ne diyorsun herif al, Afgan Ulaştırma Bakanı mı?
Peki İlber abi sen böyle...
Şey, İletişim Bakanı Kuryelik yapıyor Almanya'da.
Evet.
Bu iştir, iş kardeşim diyor herif. Yani ayıp değil ya diyor. Bu kadar basit bu yani. Bunlar böyle bir millet. Onu söyleyeyim.
Peki bir yandan Türkiye'de işsizlik varken, bir yandan gençlerimiz iş bulamazken, bir yandan Türkler senin de dediğin gibi
Vallahi işsizlik var tabii burada. Bir rekabet olacak. İşsizliğin yanında işçi olmamak var bir de. Burada bir de işçisizlik var. Onu da size söyleyeyim. Yani Türkiye'de çok kötü politikalar, eğitim politikaları yüzünden işçisizlik başladı. Yani her elektrikçiyim diyen elektrikçi değil. Her şey terziyim diyen terzi değil. Bunu çok acı bir şekilde e, Çetin Altan yazmıştı. Çünkü Çetin Altan'a göre tabii bütün o dönemde olduğu gibi siyah beyazdan ibaretti sosyal tabakalaşma falan. Bir gün evine girmişler, zavallının çok kullandığı ve o anda çok pahalı olan şeyi söylesene şu aleti. Herif hiçbir iş anlamadan, tornavida bile kullanmadan gidip bozmuş. Ama ben takılıyorum şimdi. Şey, film göstericiye bant, video aparatını bozmuş herif.
video.
Orada bu tabii çıldırdı, yazı yazdı. Böyle bir kalifiye eleman yok falan. Tabii ne zannettin? Diskalifiye elemanın bile bir ciddi olanı vardır. Mesela Türk işçileri Türkiye'de böyle bir ciddi vasıfsız işçi kılığına giremezlerdi. Almanya'da girdiler. Gitti girdi herif. yirmi dört saatte girdi. Yani at sahibine göre kişner derler ya, maalesef çok doğru bir laf. yirmi dört saatte Türk işçisi, hiç kendimiz bile beklemiyorduk bunlar ne yapar orada diye. Alman işçisini çileden çıkarttı. Sendikal tedbirlere başvurdular. Höt höt fazla iş çıkarıyorsun diye yani. Bunlar önemli. Avusturya ve Almanya'da hatırlıyoruz altmışlarda.
Yani sen e, bizim buradaki e, kalifiye işçi çık olmamasını, yetişmemesini işçinin suçu değil, sistemin suçu olarak görüyorsun.
Sistemin suçu olarak da görüyorum. Tabii neticede ortada böyle hiçbir şekilde teknik eleman olarak yetişmeyen, iyi eğitim göremeyen bir kitle var. Burada işsizlik de var, işçisizlik de var yani bunları bilmek lazım. Ve Türkiye'nin ihtiyacı var çünkü burası üretiyor. Bu kadar açık. Üretiyor.
Hocam bir ara benim sonra bu doktorlar meselesini bir daha konuşalım. Doktorlar ve beyin göçünü tekrar e, konuşalım.
Evet.
Orası hassas mevzu çünkü gördüğüm kadarıyla.
Çok hassas mevzu. Bir kere yani her yerde tıp fakültesi açılmasına karşı o Semih Hoca. Umumi raporu tabii, onun tek şahsi görüşü değil. Biz bunu yanlış düşünüyorduk ama bir bakıma bizim sezgilerimiz doğru, onlar haklı. Türkiye'de bilmem kaç tane tıp fakültesini idare edecek tabip kadrosu vardır. Bizim meslekte mesela hukukçulukta biz elli tane hukuk fakültesini idare edemeyiz.
Yani bizde o kadar çok hukukşinas yoktur çocukları okutacak kadar tam kadro. Sayı verdiğim sayıyı çok ciddiye almayın. Biraz farazi veriyorum ama böyle bir limit vardır. Yani bir sıkıntı çekeriz. Tabipler o bakımdan daha iyi yetişmişlerdir iki asır boyunca. Yapabilirler. Buna rağmen o baskan raporunda bundan şikayet ediyorsa adam, yani ben tarihi olarak bakıyorum, ipin ucunu kaçırmışız.